Bir fidanım sevgilim, rüzgarınla devirme. Sen umudum, yarınım, beni eli gibi gör.
Varsın bu bahar da bitsin. Hiçbir ayrılık ecelime hükmedemez. Yeryüzünün olmadığı yeryüzünde özlem kalbime çoktan dökülmüş. Hüznüm gecenin karanlığı garantisinde yalnızım ve üşüyorum. Üzülüyor muyum yoksa unutuluyor muyum? Aklım çok karışık. Deli gibi sevdim seni. Belki de, belki de bu yüzden hep kaybettim. Merhaba diyerek saran ellerin, elveda diyerek ayrıldı benden. Kar taneleri gibi ayrı ayrı birbirimize değmeden, gece atılan sessiz çınlığım ve bir de ayrılık şarkısı dilediğim bir ben, bir de benden geriye kalan parçalanmış umutlarım, öyle ki ben yürekten sevdim seni. Belki de bu yüzden hep kaybettim.
Bir fidanım sevgilim, rüzgarınla devirme. Sen umudum, yarınım, beni eli gibi gör.
Biliyor musun? Ufacık göz bebeğimden hayatıma girdiğinde kocaman kalbimin neresine sığmadın? Anlayamıyorum. Avuçlarımdaki yürek dolusu öfkem, ne zaman sevmeye kalksam doğrulup dikildi karşıma ayrılıklar. Hüznüm yüzündeki sahte tebessüm, kimsenin bilmediği mezarımda yalnızım. Üşüyorum, korkuyorum, çaresiz ve kimsesiz. Gönülden sevdim ben seni. Belki de bu yüzden hep kaybettim. Karanlık içinde yalnızlıkta gizli vedalar, gözüyle sevenler için. Kalpte sevenler asla ayrılmazlar. Ve ben yok oluyorum bakarken gidişinin garantisinde, yağmur kadar narin bedenimde asla, asla ölmez dediğim ruhum, şimdi ecel sofrasında ölüyorum. Eriyorum. Ben seni çok sevdim. Ben seni çok sevdim. Belki de bu yüzden kaybettim.
Bir fidanım sevgilim, Rüzgarınla devirme. Sen umudum, yarınım, beni eli gibi görme.
Senin kalmaya nedenin yokken benim ölmeye ne bahanelerim var şimdi? Bir adımda ölüm kuyusu, yalnız ve karanlık. İçime çektiğim nefes, içtiğim su ve her solukta boğulma tehlikesi canım acıyor. Kalbim, kalbim ağrıyor. Nasıl, nasıl inandım sana? Nasıl kandım sana? Yalnız, yalnız ve yalnız seni sevdim. Belki de bu yüzden hep kaybettim.
Ben sana yandım, ben sana kandım, nasıl sana inandım. Yalnız seni sevdim, yalnız seni bildim, bir tek sana bağlandım.